Değerli Güngörenliler merhaba. Şu an merkez mahallemizdeyiz ve kendi aday tanıtımımız için Güngören'in her mahallesinde bir pankart çalışması yaptık. Burada gördüğünüz alanda benim ismimin ve fotoğrafımın yer aldığı Güngören'e umut vaat ettiğimiz pankartlarımızdan vardı ve gördüğünüz gibi kesilip arka tarafa atılmış. Sadece burası da değil, Güngören'deki her mahalledeki pankartlarımız eş zamanlı olarak ya falçatayla kesilmiş, ya koparılmış ya da yırtılmış vaziyette. Bununla ilgili gerekli yasal girişimleri de yaptık. Diğer bütün pankartlar hiç zarar görmeden yerlerinde dururken sadece bizim pankartlarımız kesilmiş. Ve bütün adayı döndükten sonra görüyoruz ki hiçbir pankarta zarar gelmemiş bizim pankartlarımız dışında. Diğer uçtaki pankartımız da kesilmiş vaziyette gördüğünüz gibi. Güngörenli seçmenimizin takdirine durumu olduğu gibi sunuyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.